Merhabalar, Otel Anahtarı kanalımıza hoş geldiniz. Ee, uzaktan eğitim sürecinde böyle e, turizme odak alıp veya turizmle ilişkili olabilecek başka konulardan konuşmaya devam edeceğiz. E, bütün bu e, yaşadığımız ortamda neler yapılabilir, bu ortamın dinamikleri nelerdir, onlarla ilgili biz kendimize kısa ve uzun vadede hangi çıkarımlarda bulunabiliriz? Bunlarla ilgili biraz fikirlerimizi e, paylaşmaya devam ediyoruz bu kanalda, bu süreçte. Biliyoruz ki çok e, dönüşümsel bir süreçteyiz. Teknoloji artık e, yani yaklaşık bir e, elli altmış yıldır bizim hayatımızı ciddi anlamda etkilemeye başladı. Dünya çapından bahsediyorum. Ama son yirmi yıldır bu e, değişimin hızı artarak çoğaldı. E, ve son beş on yıldır da artık bizim öngöremediğimiz kadar büyük e, e, değişimlere yol açan bir e, etkiye sahip hale geldi. E, kendi özel hayatımızda pek çok şeyin değiştiğini görüyoruz. E, yani sonuçta insanlar artık e, yani bütün bir hayat içerisinde yaşamayı düşünemeyecekleri değişimleri birkaç sene içerisinde yaşar hale geldiler. Bu durum muhtemelen bizim çocuklarımız için, bizden daha genç insanlar için daha da hızlı şekilde e, devinilecektir. E, dolayısıyla da e, bununla alakalı olarak da hani neler yapılabilir, nereden tutabilirsek, konulara nasıl bakmamız gerekir? Bunlarla ilgili biraz farklı şeyler açıkçası paylaşmaya çalışıyorum. Ben kendim bir kere her şeyden önce neler oluyor, bitiyor, biraz onu anlamaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar derslerimin içerisinde eğer mümkünse öğrencilerimizle bu konuları tartışıyoruz, konuşuyoruz. Onların fikirlerini alıyorum. Ondan sonra da yani sonuçta bazen yeri geliyor burada da sizlere, daha da genç insanlara işte bir şekilde önümüzdeki birkaç sene içerisinde turizm ve otelcilikle ilgili herhangi bir kariyer yapmayı düşünebilecek genç arkadaşlara, biraz daha genç arkadaşlara da buradan biraz daha özet, biraz daha damıtılmış bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Benim öğrencilerimle tartıştığım en e, önemli konulardan biri, bunu şahsen sadece ben tartışmıyorum, pek çok hocamızın tartıştığını biliyorum. Çünkü teknolojinin gelişmesi demek otelcilik sektöründeki kariyer yapmaya aday olan gençlerin birden e, kendilerini bir tartışma ortamında ve bir savunma ortamında bulmalarına neden oluyor. Neden? Çünkü teknoloji insanın yerini alacak mı, almayacak mı? Alırsa biz işsiz mi kalacağız? Biz boşuna mı otelcilik okuyoruz, turizm okuyoruz? Bununla ilgili tabii çok tartışmalar yapıyoruz biz. High tech, high touch diye bir şey var, bir terminoloji var. Yani high tech demek yüksek teknoloji, high touch demek yüksek dokunuş. E, teknoloji mesela bu high touch denen şey, high touch'la kastettiğimiz de özelleştirme, kişiselleştirme, insanlara değişik duygular hissettirebilme, kendilerini özel hissettirebilme ile ilgili e, faaliyetler, uygulamalar. Ama high tech de işte bunu yapabilmemizi sağlayan pek çok olanak sunuyor bize. C R M mesela müşteri ilişkileri yönetimi bunun ilk örneklerinden bir tanesiydi zamanında. O en basit o e, doğum günü mesajları, yani cep telefonumuza aldığımız e-maillerimize düşen, ondan sonra bunlardan bir tanesiydi mesela.
E, İşte bu bununla beraber sosyal medyanın e, ve yapay zekanın tabii hayatımıza girmesiyle beraber bu daha da çeşitlendi. Artık e, mesela biz kendi hayatımızda da görüyoruz. Bir Google kullanıyorsunuz diyelim ki. Google'da zaten daha birkaç karakter yazmaya başladığınız andan itibaren hemen Google sizin önünüze daha siz düşünmeden size seçenek getiriyor. E, dolayısıyla hani bu artık insanlara e, daha da kolaylaştırıcı pek çok şey sunabilmenin yollarını açıyor tabii. Bu arkada çalışan özellikle yapay zeka konusu çok önemli. Zaten bu yapay zeka konusu o kadar önemli ki Endüstri dört sıfır diye bir evrimsel süreçten şu anda bahsediliyor. Dünya Ekonomik Forumu'nda dile getirilmişti bu birkaç yıl öncesinde. Yani işte endüstrinin bu on sekizinci yüzyıldaki işte makinaların kullanılmasıyla beraber buhar enerjisinin daha doğrusu kullanılmasıyla beraber sonra kitlesel üretime geçilmesi, sonra bilgisayar teknolojilerinin gelişmesi ve en sonunda da artık yapay zekanın ve öğrenen makinaların, yani tıpkı insan beynini taklit eder şekilde bir takım teknolojilerin hayata geçtiği ve hayata çok fazla içselleştirildiği bazı gelişmeler söz konusu. Tabii bu kadar insansılaşıyorsa eğer bir teknoloji, o zaman insanın yerini hangi raddeye kadar alacaktır veya insana hizmet eder bir konumda olacaktır ve insan çok daha güzel bir hayat mı yaşayacaktır gibi pek çok tartışılacak yön bırakıyor bize, yön açıyor. Şimdi ben de işte buradan hareketle Dünya Ekonomik Forumu o zaman bu yapay zeka ile ilgili bir Endüstri dört sıfır ilan etti ve onunla ilgili bir aksiyon planı yayınladı demeyeyim ama bir yön gösterdi ülkelere ve işletmelere, kurumlara, sadece öyle değil. Onun paralelinde Türkiye'de de bir gelişmeler var. Mesela Yükseköğretim Kurumu hemen bu Endüstri dört sıfır dönüşümünü sahiplendi ve hani üniversitelerin programlarının, e, ders verme şekillerinin, öğretim şekillerinin de bu minvalde çeşitlendirilmesi ve dönüştürülmesiyle ilgili faaliyetlerin başlatılması e, konuları konuşulmaya başlandı bizim e, eğitim sektöründe de. Ve birden biz bunun içinde bulduk kendimizi yani. Birden Endüstri dört sıfırız şu anda. <laughs> Ve ondan sonra dolayısıyla e, hayatımızın çok içine girdi e, bu kavram artık. Şimdi Dünya Ekonomik Forumu az önce dediğim gibi buna bir çıkış noktası yaptıktan sonra da çeşitli raporlarla, çeşitli başka çalışmalarla da bunu destekler hale geldi. Bu raporlardan bir tanesi de e, Geleceğin Meslekleri veya Mesleklerin Geleceği raporu. Her yıl, her yıl yayınlanıyor bildiğim kadarıyla. Şu anda benim önümde iki bin on sekiz sürümü var. Yani iki bin on dokuz sürümü daha yayınlanmamıştır bunun. Yayınlanacaksa eğer. E, çünkü iki bin yirminin daha başındayız. E, ancak e, bu tarz raporlar, öngörüler, çalışmalar, anket çalışmaları oluyor bunlar genelde. Onların çalışmaları ancak yapılabiliyor, analizleri ve sonuçlarının raporlanması bir süreç. E, şimdi orada e, benim önümde notlarım var tabii. Orada e, Bahsedilen bazı konulardan ben e, burada değinmek ve en sonunda da kısa da olsa kendi sektörümüze gelmek istiyorum. Şimdi bugün günümüzde e, mesleklerin yüzde doksanı bilişime dayalı. Yani bir şekilde yüzde doksan, yani meslekleri tek tek sayın, bunların içerisinde yüzde doksanı bir şekilde bilişim temelli bilgisayar kullanımını gerektiren bir iş. Bilgisayar veya bilişim teknolojisi, telefon da kullanıyorsanız bunun içinde yani. Son on yılda e, ama yani her ne kadar ki biz teknoloji insanın yerini alacak mı almayacak mı diye düşünürken aslında iki milyondan fazla meslek yaratmış durumda bu dijitalleşme. Yani aslında e, bazı meslekler ölüyor, evet, ama bazı yeni meslekler ortaya çıkıyor. Bazı yeni gereklilikler de ortaya çıkıyor. Şimdi ondan da bahsedeceğim. E, ve iki bin beşten itibaren de kırk beş e, kat daha fazla veri transferi söz konusu şu anda uluslararası çapta. Bilgi transferi, veri transferi zaten inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Bulut teknolojileri sayesinde de zaten e, bu e, daha da e, ileri seviyeye geldi. Çünkü verinin e, stoklanması, e, kullanıma hazır hale gelmesi ve her yerden erişime açık olması sağlandı bulut teknolojileriyle. Bu anlamda e, o da e, bir şekilde bu veri ile ilgili transferleri ve işleme süreçlerini destekleyen en önemli gelişmelerden bir tanesi oldu. Yeni iş alanları tabii özellikle I T ile ilgili alanları, I T'yi kullanmayı gerektiren alanlarda çok fazla olması planlanıyor. Baktığımız zaman mesela şöyle bir genel olarak raporlara, genel olarak öngörülere benim algıladığım şöyle bir, yani mesela keywordlerini, yani anahtar kelimeleri nedir desek geleceğin meslekleri içerisinde şöyle bir şey çıkarmışım. Sürdürülebilirlik. Hani artık sadece e, iş çıkarları değil, aynı zamanda toplum çıkarları, çevre çıkarları da önem kazanmaya başlıyor. Sadece bireyler değil, yaşanılan, içinde bulunan sisteme e, ne yapıyoruz biz? Bu e, bakış açısı önem kazanacak. Teknolojiyi bahsettim zaten. Bu teknolojiyle bağlantılı olarak ama her zaman bağlantılı olmak zorunda değil. İnovasyon, yani yenileşim denen şey, yenilikçilik denen durum, yani bakış açısı. Bu yapılan işin başka bir yönü mümkün müdür sorusu. Ondan sonra daha kolaylaştırıcı, daha maliyeti düşük, daha farklı, insanlara farklı değer sunan, farklı bir fayda sağlayan şekli mümkün müdür bunun? Paylaşım ekonomisi mesela bununla bağlantılı olarak kullanılabilen bir alan. Ee, yine bağlantılı olarak girişimcilik, yani bu bunu düşünmeye başladığınız andan itibaren acaba bununla ilgili ben ne yapabilirim e, düşüncesi ortaya çıkıyor ve hani tabii bunu düşünmek yeterli değil, onu girişimcilik onu hayata geçirmek demek. Hayata geçirmenin de çok çeşitli başka zor ve keyifli ve bir açı bir o kadar da tatminkar tarafları var.
Dolayısıyla bu da önemli. E, A, network. E, yani mutlaka bir e, paylaşım ortamındayız artık. Öyle olmak durumundayız. Zaten e, biz bir tarım toplumundan geldik, endüstri toplumu, bilgi toplumu, artık çağımız paylaşım toplumu haline gelmiş durumda. Artık ne kadar çok insan tanımanız çok önemli. Ne kadar çok insanın sizi tanıdığı çok önemli. Tanımak yetmiyor. O insanlarla hangi ilişkileri geliştirmişsiniz? Sahip olduğunuz bu tarafta bazı insanlar var, ilişkilere sahip olduğunuz. Bu tarafta başka insanlar var. Bunlarla beraber o ilişkinin etkileşimini katsayılarla e, kazanımlarını e, arttırabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Bunlar ve tabii e, veri işletimi, veri bilimi, e, büyük veri dediğimiz, big data dediğimiz olay ve bu verinin iletimi, bu veriyi temel alan diğer teknolojiler, yapay zeka gibi, blockchain gibi, ondan sonra e, bilgi işleme, veri işlemeye dayalı pek çok e, teknolojik gelişme e, bir şekilde bu bizim önümüzdeki e, gelecek mesleklerinin önemli kilit noktaları. Yani bunlarla etkileşimli bir şeyler öngörebiliriz. Gelecekte yapacağımız, bundan bir beş on yıldan itibaren kendimiz içimizde, içinde bulacağımız, bulacağımız profesyonel hayat böyle bir hayat. Zaten şu anda öyle bir hayatın içinde yaşıyoruz bu arada. Ben şahsen ben de yaşıyorum. Ama bu daha da büyük oranda, yani şu anda ne kadar olsa belirli bir kalıplaşmış bir yapıda var. İkisinin bir aradalığı söz konusu. Diğer tarafa, yani şu anda içinde bulunduğumuz tarafın ağır basması diye bir şey söz konusu olacak çok büyük ihtimalle. Yedi tane kritik özellikten bahsediliyor. Yani e, insanlara da aranacak beceri. Yani aslında zaten artık eğitim denen konu çok sorgulanacak. İnsanlara meslek değil, yetenek ve beceri kazandırma e, odaklı olacak pek çok şey. Ve transferable skills denen bir şey var. Aktarılan beceriler. Yani ben öyle bir konuda geliştireceğim ki kendimi, çalıştığım sektör önemli değil. Otelcilik sektöründe de çalışabilirim, ticarette de çalışabilirim, başka bir dönem, e, tamamen farklı bir sektörde de çalışabilirim, hastane işletmeciliğinde de çalışabilirim. Dolayısıyla e, yani o becerimi çok farklı alanlarda yönlendirebilirim. Bu tarz e, bu tarza yönelecek eğitim programları, öğrenim programları, sertifika programları, her neyse. Zaten biz bunu mesela ufak ufak yapmaya başladık. E, o, ben bunu şahsen veriyorum ve sektörle buluşma etkinliklerimize de mümkün olduğu kadar artık bunu yavaş yavaş içselleştirmeye başladık. Mesela bizim otel yönetici öğrencilerimizin tek iş alanı oteller değil. E, çok farklı sektörlere gidebilirler. Mesela denetim firmalarına gidebilirler. E, fizibilite çalışmaları yapan, halihazırda çalışan öğrencilerimiz de var zaten. Teknoloji firmalarına da gidenler oluyor. Çünkü teknoloji firmalarında bundan daha önce bir çekimde bahsettim diye hatırlıyorum. Evet, I T kısmını çok iyi bilen, bilişim kısmını çok iyi bilen bir kitle var ama bu tarafta da otelciliği anlayan insanlara ihtiyaç var. Yani ikisinin bir aradalığı söz konusu ama orada da şey yeterli değil. Yani burada I T tek başına olsun, burada da otelci tek başına olsun değil. Hayır, otelcinin de belirli bir bilişim bilgisi olması gerekiyor. Bilişimcinin de belirli bir otelci bilgisine sahip olması gerekiyor. Yine de onların konuşabilmesi için. İşte bahsettiğimiz bu. Yani E, yani bilişim mesela çok önemli bir bilişim yeteneği, bilişim yetisi, hani bilgisayar okuryazarlığının ötesine geçip yani veri işleme becerisi, anlama becerisi. Bu mesela bütün sektörlerde kullanılabilecek bir şey, yetenek. Onun için mesela şu anda insanlar kodlama kodlama eğitimi diyorlar. Neden? Çünkü belirli bir düşünce yapısıdır kodlama. Bir şeye hazırlanma, bir şeyi kurgulama becerisidir. Ne iş yaptığınız önemli değil. Kodlama her zaman işinize yarar. Dolayısıyla da bunun için bu kadar insanlar üzerine düşüyorlar. Hani sadece hani kodlama öğrenen insan bilişimci olacak, yazılımcı olacak diye bir şey yok. Ama onu bütün hayatında kullanabilir. Aslında bunun en önemli, en e, ciddi, en yakından yaşayan kişilerden bir tanesi benim. Ben lisede bilgisayar programcılığı mezunuyum. Yani lise öğrencisine göre de fena değildi. Yani düşünün şu andaki gençleri birçok insanın bilgisayarı tüketmeyle ilgili bir e, kullanım tanışması oldu. Benimki programcılık sayesindeydi. Yani ben on dört yaşında kendi jenerasyonuma göre çok erken yaşta bilgisayar kullanan ve bunu program yapmak için kullanan bir insandım. Bilgisayar programcısı olmadım ama e, bilgisayarla ilgili pek çok şey, yani mesela bilgisayarla ilgili dersler veriyorum. Pek çok sıkıntıyı kendim çözüyorum. Onu da bırakın, akış şeması ve algoritma oluşturmayla ilgili konuyu o kadar genç yaşta içselleştirmiş olmanın şu anda hayatımda yaptığım her şeyde yararını görüyorum. Gerçekten yaptığım herhangi bir işte sistematik bakış açısı e, ve yapıların kurgulanması, bileşenlerin ilişkilendirilmesi, bunlar hep işte bu söylediğim e, yetkinliklerle bağlantılı. E, Dolayısıyla işte kodlama becerisi de bunu sağlayan bir durum. Yani bu verilmeye çalışılıyor insanlara. Çünkü değerli olacak olan şey bu. Nedir bu yedi tane önemli özellik insanlara önemli olacak? Bir kere eleştirel düşünme ve problem çözme. Yani burada kastedilen şu. Yani bir normal var hayatımızda. Ya bu başka türlü olabilir mi? Bu gerçekten doğru olan bu mu? Evet, genel olarak yapılan bu. Ama genelin yapması bunun doğru olduğunu veya tek seçenek olduğunu göstermez. Başka türlü de yapılabiliyor olabilir mi? Bu soruyu sormak. Ve sormakla yetinmemek, buna bir çözüm geliştirmek. Ee, birinci, en aranılan özellik e, olarak kaydediliyor Dünya Ekonomik Forumu'nda. Az önce bahsettiğim gibi işte ağlar e, içerisinde etki potansiyeline sahip olmak ve bu etkileşimleri fırsata çevirebilmek, bunları kullanabilmek, hatta bunlarda liderlik rolü üstlenebilmek, e, uyum sağlayabilmek, belirli bir düzeyde esnekliğe sahip olmak e, ve bu değişimlere açık olmak e, bir diğer özellik. Bir sonraki işte ben az önce bahsettiğim girişimci özellik, yani kendiliğinden içsel olarak bir şeyleri değiştirmeye e, özelliğini geliştirmek ve bunun için yola koymak. Yani sadece bunu düşünmek değil, aynı zamanda aksiyon almak. Yani bu yolda birkaç adım atmak, hatta o adımı sonuçlandırmak e, ve bu adımları başkalarıyla paylaşmak, e, nasıl diyeyim, daha e, verimli hale getirmek. Tabii e, İletişimin etkisi her zaman çok önemli. Sadece e, sözlü değil, yazılı iletişimde. Yani evet, ne yaparsanız yapın kendinizi ifade edebilmek önemli olan. Dolayısıyla o da önemli. E, veriye, bilgiye erişim ve onu çözümleme. Az önce bahsetmiştim zaten. E, bu çok önemli. Veriye ve bilgiye diye demek lazım. Veri ve bilgi ikisi farklı terimlerdir biliyoruz. Ve en sonunda da yedinci özellikle merak ve hayal gücü. Yaratıcılıkla bağlantılı tabii bu da. Az önce bahsettiğim gibi yani e, bu yapılan şey farklı bir halde e, olabilir mi sorusunu sorduğunuz andan itibaren eğer çözmeye oryanteyseniz orada işte biraz hayal gücünü de devreye sokmak mutlaka lazım. Yani verili e, koşullarla sınırlı kalmayıp, olanaklarla sınırlı kalmayıp verilmeyeni zorlamak, yani ne yaratılabilir, ne farklı olabilir, bunun yerine ne koyulabilir veya bu baştan başa şey er, iptal edilir, tamamen başka bir şey kurulabilir. Ondan sonra gibi düşünebilmek, yani kafa yapısını buna göre oturtmak. Son olarak burada şeyden bahsetmek istiyorum. Hani üç aşağı beş yukarı çevresinden geçtim. Aktarılabilen becerilerden bahsettim. Bunun yanında yani artık bir bütüncüllükten bahsediyoruz. Yani farklı bileşenlerin bir araya geldiği bir bütüncülük söz konusu. Evet, bir alanda uzmanlaşmak lazım ama o uzmanlaştığımız alan başka alanlarla nasıl haberleşiyor onları da birazcık farkında olup ona göre de kendimizi geliştiriyor olmamız lazım. Bu e, beraberinde e, çoklu disiplinler çalışmayı gerektiriyor. Yani artık bir otelci çok rahat bir bilişimciyle çalışabilir durumda. Mesela zaten bir otel ekibine, yönetim ekibine baktığınız zaman aynı anda mühendisler ve işletmeciler var, e, insan kaynakları yöneticileri var. Yani bunlar tamamen farklı uzmanlık alanları. E, ama e, yani sonuçta her uzmanlık alanı, her departman yöneticisinde kendi sadece uzmanlık alanı yeterli olması e, diye bir şey söz konusu değil artık. İnsanların kendi bilgilerini de bu e, çoklu disiplin ortamına adapte edebiliyor olması lazım veya o çoklu disiplin ortamına içselleştiriyor olabilmesi lazım. Ee, az önce şeyden bahsetmiştim zaten, bilişimsel yeteneklerin geliştirilmesi artık zamanımızda e, tartışılmaması gereken bir konu. Yani bu artık bizim hayatımızın bir parçası. Zaten elimizde bir akıllı telefon olduğu sürece o akıllı telefonun sadece tüketicisi değil, aynı zamanda onun yararla verdiği fırsatları hayata geçiricisi de olmamız gerekir. E, dolayısıyla da bu itibarla bile olsa e, bir şekilde e, bunu hayata geçiriyor ve onun e, çıktılarını üretebiliyor olmak lazım. Kendi adımıza her şeyden önce ve az önce söylediğim gibi mümkün olduğu kadar bizim dışımızdaki ortamlara da yansıtarak. Son olarak artık seyahat ve turizm endüstrisiyle ilgili bir başlığı var. Dünya Turizm, pardon, Dünya Ekonomik Forumu'nun bu raporu çeşitli sektörlerdeki durumu da e, dikkate alıyor. Şimdi burada e, şöyle bir durum var, biraz küçük. E, tabii ki e, Bilişimin düzeyi şeyde de artacak, yani turizm alanında da artacak. Bununla beraber e, hangi e, özellikteki mesleklere mesela iki bin yirmilerden sonra, yani önümüzdeki beş sene içerisinde ihtiyaç olacak, öyle düşünürseniz eğer, e, bir kere iletişim ve etkileşimle ilgili işler, yani bunun başında ne geliyor? Satış pazarlama. Hatta satış pazarlamayı mümkün olduğu kadar teknolojik ortamlarda yapabiliyorsanız, dijital ortamlarda işte bu dijital pazarlama, işte sosyal medya, bununla ilgili yetkinlikler. Ondan sonra e, koordinasyon, e, geliştirme, yönetme ve danışmanlıkla ilgili işler, denetleme mesela, e, fizibilite çalışmaları, e, değerleme çalışmaları gibi e, bu tarz üst işler, yani artık operasyonelin üstünden, üstündeki şeylerden bahsediyoruz. Ve daha karmaşık ve teknik e, alt teknik faaliyetleri e, yerine getirebilir tarzda insanlar. Şimdi e, şu anda halihazırda e, mesela operation, e, operasyon müdürleri, veri analistleri, e, gittikçe önem kazanan ve yapay zeka ile ilgili işler. Az önce bahsettiğim gibi satış pazarlama, ürün yöneticileri, e, yani deneyimi kurgulayan insanlar e, diyebiliriz bunlara. Yenileşimci, e, yenileşimcilik, yenilikçilik üzerine çalışanlar ve marka çalışmaları yapanlar, deneyimle ilgili çalışanlar. Bunlar özellikle e, turizm endüstrisinde e, gittikçe artan düzeyde önemli hale gelecekler. Bunun dışında finans, muhasebe, değerleme dediğim şey bunlarla alakalı biraz da. Yani finansal tabloları oluşturma, onları okuma, onun üzerinden de performansla ilgili bazı değerlendirmeler yaparak o firmanın değerinin ne olduğunu anlayabilme ve bunu tabii raporlandırabilme ile ilgili işler. Özel danışmanlar, konsiyerj diyoruz biz onlara. Yani insanların en özel sorun ve taleplerine destek verebilecek, denli, esnek çalışabilecek, düşünebilecek, e, o etkiye sahip, o network'e sahip insanlar. Yani bu, bakın şey, teknoloji bütün bu aslında bizim hospitality dediğimiz ağırlamanın altyapısını sunan bir ortam ama ağırlamanın özü değişmiyor. Yani o kişiye özel hizmet, kişiye hitap edebilmek, onu ağırlayabilmek, onu rahat ettirebilmek, e, onun sıkıntılarına çözüm olabilmek, bu aslında default olarak bizim en güçlü tarafımız olarak kalıyor. Biz teknolojinin fırsatlarından bunu daha iyi ve daha çok kişiye yapabilmenin olanaklarını kullanabiliyor ve yaratabiliyor olmak durumundayız. E, işte müşteri veri e, servisleri, e, müşteri hizmeti servisleri, call center'lar gibi e, az önce bahsettiğim şeylerle de doğru orantılı. E, tabii bu arada e, malzeme, talep, kontrol, stok sistemleri, yine bunu da bilişim temelli yürütebilme, e, bununla ilgili sistemler kurabilme, bu sistemleri yürütebilme. E, zaten şu anda kovid on dokuzla ilgili olarak mesela bakın, e, hijyenle ilgili, güvenlikle ilgili çalışan insanların birden popülaritesi arttı. E, bu insanların pek çok süreç ve prosedür hayata geçirmesi gerekecek. E, dolayısıyla da e, bu tarz soft skills dediğimiz işte e, teknik becerilerin ama elle yaparak değil, zihinsel olarak, süreçsel olarak ortaya koyulabilmesiyle ilgili yetenekler ön plana geçmeye çalış, e, geçmeye başlayacak. Tabii otel gibi çok karmaşık bir e, iş alanında bu daha da önem kazanan bir yetenek olacak. Dolayısıyla bunları ben şimdiden bahsetmek istedim. Şu anda online ortamda bunlarla ilgili çok çeşitli eğitimler var. LinkedIn'e bir girseniz çok fazla şey ücretsiz olarak elde edebilirsiniz. Webinarlar var pek çok dediğim gibi. E, halihazırda bu e, rölanti kısmını, e, bu tarz yetkinlikleri nasıl geliştirebiliriz? Bilişimle ilgili mesela e, yeteneklerimizi nasıl geliştirebiliriz? Biz biraz bunlarla ilgili yönlenebilme şansı olabilir. E, konuyu buradan bağlamış olalım. E, bu e, zamanların e, kısa vadede ve orta vadede bize geri dönüşümünü, e, olumlu geri dönüşümünü sağlayacak bazı aksiyonları şu anda nasıl alabiliriz? Bununla ilgili ben size bir esin kaynağı oluşturmak istedim açıkçası. Dünya ne tarafa gidiyor, hangi meslekler, hangi beceriler önem kazanacak? Bununla ilgili bir e, bilgi vermek istedim. E, devam edeceğiz buna benzer konularda e, konuşmaya. E, esenlikler ve sağlıklar diliyorum tekrar.